Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi gece gece evimize geldik. Kuşlarımızı saldık. Şuradan bıraktık. Horoz da başımıza bekliyor zaten. Bunları haftada birkaç gün böyle bırakıyoruz arkadaşlar akşamları, gündüzleri çünkü çok vaktim olmuyor. Bir de bir iki tane kanatlı var ya, onlar yüzüne bırakmıyoruz. Akşamları böyle müsait olduğumuz akşam bu şekilde kuşlarımızı bırakıp tam da seyrediyoruz. Hem bunlar da dolaşmış, hava almış oluyor bak şu şekilde bak. Bu Yusuf'un Orlandası. Bu da burada kanatlı. Yani gündüz bıraktığımızda bunu dışarıya bırakamıyoruz. Onun dışında Nürnberg'imiz var, onu bırakamıyoruz. Bunlardan birkaç tanesi arkadaşlar çanakçılık etmeye başlamışlar artık. Bak keyifleri maşallah gayet yerinde. Bu aşağısı size geçen sefer de söylemiştim. Hepsinden güzel burası var ya, on numara. Eskiden zaten burada besliyorduk biz kuşumuzu. Tam bu kümesimizin olduğu yer gene kümesimizde. Boyut, şekil aynı. Bak o zaman buradan böyle kapalıydı. Yani burası bile çatıdan bile kapalıydı. Üstü şu yükseklikte duvarın üstünden kapalıydı. Kapımız şu taraftaydı. Bak şurada tahta var ya, şu taraftaydı. O zaman bu yan duvarlar yoktu. Sadece bizim bu üst dam vardı. Kuş damı yoktu. Şu karşı dam falan yoktu. Yani biz de kuşumuzu bıraktığımızda, yani burada en yüksek bu alt dam bile mi en yüksek dam bizim damdı. Yani kuşu bıraktığımızda var ya her yerden görüyorduk. Güzel bir şekilde burada bir sekemiz vardı. Gelip burada konuyorlardı. Çok güzeldi. Yani harbiden o zamanlar daha güzeldi. Yani şu yukarıyı yaptık. Dam dar olduğu için o tatmini alamadık aslında. Ee, şimdi işte iki üç dört senedir böyle bu üst damı yapmışız. Allah nasip ederse bu damı yaptığımızda tekrardan böyle eskisi gibi akşamları böyle bıraktığımızda, gündüzleri böyle bıraktığımızda oturup seyredebileceğiz. Yukarısı dar olduğu için bana biraz kavesli geliyor arkadaşlar. Yani sıkıntı alıyorum, yani boğuluyorum yukarıda. O yüzden hep ayakta duruyorum orada da. Hiç böyle yani sandalye çekip oturduğum olmamıştır yani, pek nadir. Ee, bu şekilde arkadaşlar, yani burada alt damda vallahi buna bıraktım. Şu an buradaki huzur on numara yani. Şu kuşağı bıraktığımızda var ya, şu alt damın dam böyle geniş oluyor ya, on numara. İnşallah damı yaptığımızda tam genişlik bu şekilde olacak arkadaşlar. Kuşumuzu tekrardan bu şekilde seyredeceğiz. Bak kırmızı kişfiller hepsi burada. Görüntü biraz kötü akşam olduğundan dolayı hakkınızı helal edin. Yani bu şekilde <laughs> biraz idare edelim. Akşam geçenlerde bahsetmiştim akşam bize bir ara çekin diye. Bugün de müsaittik. Dedik ki bari çekelim. Hep beraber seyrederiz. Bunların hepsi erkek. Bunların içinde sadece iki tane dişi var. Ee, bir tanesi bu. Diğeri ise bunu da aslında yukarıdaki kuşun içine koymam lazım da sürekli aşağı iniyor. Yavrular da indirdiğinden dolayı şey yapmadık. Ya bu kuşumuz var ya, doğursaydı var ya çok işimizi görecekti. Ne yazık ki doğurmuyor.
Ee, Nürnberg'imize bir tane kuş gelecek arkadaşlar. Nürnberg dişiye aynısından bir tane erkek geliyor. Birkaç hafta içerisinde gelecek. Ona bir tane erkek ee, Çorum'da bir abimiz bize ayarladı. Allah razı olsun. Oradan bize gönderecek iki hafta içerisinde. Onun dışında e, şimdiden eksiklerimizi dam yüzüne hiçbir şey yapamıyorum açıkçası. Yani elimize ne geçtikse direkt dama ayırıyoruz biz. Allah'ın izniyle bayramdan sonra malzemeleri alacağız arkadaşlar. Ee, bir demirci getireceğiz. Hani malzememiz ne gidiyor ne gitmiyor. Ee, bize gelsin bir malzemenin belli adette profildir, çatıdır bir malzememizi çıkartalım. Şu kadar malzeme gidecek diye. Malzememizi alıp damımıza bir getirelim. Ondan sonrası kolay. En zoru zaten o malzemeyi almaktı. Bayramdan sonra inşallah niyetimiz gidip malzemeyi alak. İnşallah ayırdığımız, topladığımız bütçe inşallah o malzemeye yeter arkadaşlar. Ee, inşallah bayramdan bir iki hafta sonra bakalım malzeme ne çıkacak. İnşallah alıp getir damımıza koyarız. Ondan sonra da yaparız Allah'ın izniyle. Tek sıkıntı o malzemeyi alıp dama getirmek zaten. Bakalım hele haktan hayırlısı. Yaz bitmeden inşallah bitireceğiz. Allah'ın izniyle inşallah. Sonra da yavaş yavaş oturur kuşlarımızı uçurur seyrederiz. Yukarıdaki yavrularımızın uçumu, bunların uçumunu hep toplu bir şekilde seyrederiz inşallah. Çoktandır bunları göstermiyorduk. O yüzden dediğim gibi eksiklerimiz var. Eksiklerimiz kuşlardan eksik olan kuşlarımız var. Şu ağımıza mesela bir tane dişi alacağız. Bağımızı yavrulatacağız. Onun dışında şu şaframızı yavrulatmak istiyorum. Bunları Avustralya'dan Mehmet abimiz bize almıştı. Ağlan şafra ikisini bir bize almıştı. Buradan da çok çok tekrardan selam söyleyeyim kendisine. Ee, bu ikisini de yavrulatıp değerlendirmek istiyorum. Şafra da jumbo arkadaşlar. İri kuş çok güzel. Ağ da aynı şekilde çok güzel. İkisini de yavrulatıp değerlendirmek istiyorum. Ona da bir dişi ayarlayacağız. Ona da bir dişi ayarlayacağız. Şu milamas erkeğimizin dişisi ölmüştü. Ona bir dişi ayarlayacağız. Yukarıdaki kara ve kuyruğu beyazlara erkek ayarlayacağız. Yani bazı kuşlarımızda hem dişi eksiğimiz var hem erkek eksiğimiz var. Kütle eksiğimiz var değişik kuşlardan. Yani tek sıkıntımız zaten damdı. Damı da inşallah bayramdan sonra halledersek ondan sonra da kümes bir bitsin. Kuşu bir şekilde toparlarız. Zaten zoru başardıktan sonra kolay bir şekilde döner. Diğerlerini de o şekilde halledeceğiz. Baştan sarı bize İbrahim'in hediyesiydi. Namazlarımız burada. Çoktandır bu kuşlarımızı göstermiyorduk. Şu İstanbulluyu da kırpmıştık. Onu da aşağı indirdim. O da yukarıda kara kişbire çit olmuştu. Direkt indirdik. Yani bu şekilde hem damımızı yaptığımızda kuşlarımızı ayarlayacağız. Hem de oturup böyle keyfine seyredeceğiz yani.
Yani bu kuşları ne zaman yollarız biz? Kaçıncı ayda yolluyorduk lan kuşları biz? sekizinci ayda yolluyorduk değil mi arkadaşlar? Aynen, sekizinci ayın başında mı yolluyorduk, sonunda mı yolluyorduk? Yani bu kuşları yolmadan damı bitirmemiş, bitirmemiz lazım. İnşallah o sürece kadar bitiririz yani. Bu iki ay içerisinde, yani sekizinci ayda eğer yoluyorsak, sekizinci ayın başında yoluyorsak bu iki ay içerisinde kümesimizi bitirmemiz lazım. Bu güyü de daha dama çekmedik. Burada bu kuşlara takılıyor. O yüzden hiç şey yapmadım. Gündüz bir yere çekelim de bunu da uçurup görmüş oluruz bari. Şimdi bunlar yeterince dolaştılar. Zaten biz de ara ara çektik. Şimdi bunları da bir yerlerine koyalım. Çık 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 buradan çık. Bunları bir yerlerine koyalım artık. Bu arada bir şey var mı? Yok, bu arada yok. Bunları bir kümese koyalım. Kıs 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 kıs. Kes. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Kes. Gene giriyorlar arkadaşlar, hemen bak. Hepsi girmeye başladı da. Heh. Bu şekilde. Belli bir süre kadar her akşam böyle hava aldırırsak on numara olur. Sen niye böyle yaptın oğlum? Geç şuraya. Tamam. Bu şekilde yaptıktan sonra hiçbir şey olmaz. Nürnberg'imiz yukarıda. Buna göre bir erkek ayarlandı arkadaşlar. Bir iki haftaya dediğim gibi gelecek inşallah. Ondan sonra bunu yavruya vuracağız. Bizim diğer Nürnberg doğurmuyor arkadaşlar. Lan şu aradaki mesele olmasın ya. Ya bir şeyler rayına varmadı mı var ya. Olmuyor olmuyor abi ya. Bir dakika şöyle çuval koyarak da bu aradan çıkarmak da sonra uğraşmıyor. Bizim bu Nürnberg doğurmama sebepleri nedir? Abi inşallah kısır değildir ya. Şimdi niye doğurmuyor bu kuş acaba ya? Lan vızlayı kaldırayım buradan, ayağımızı parçalayacağız en son. Bunları biraz önce yemini suyunu verdik. Bizim bu Nürnberg niye doğurmuyor anlamadım ki. Doğurmama sebebi nedir arkadaşlar? Ya bu sıcakta doğurmuyorsa var ya büyük bir sıkıntı yani.
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Filizler mi oldu? Filizler oldu. Yoğuruk posta. Bakalım. Kara posta yavrumuz da burada. İçeriye kaçtı hemen. Aile ekibi içeriye kaçtı. Bunlar ne alemde? Yavrunun biri çıkmış, diğeri ise o da sandıkta. O onun ayağı niye öyle olmuş lan? Abo bunun ayağı da olmuş. Bir dakika. Hadi canım. Lan bu niye böyle olmuş? Sonra bakarım birazdan. Burada ise bunlardan ne var? Bir bakalım. Bunlardan ise bir tanesi gölacı kuruk gibi bir şey oldu. Bak bu şekilde diğeri kırmızı alacı oldu. Harbiden tuhaf tuhaf kuş veriyor. Ama şu şekilde kuşumuzu renklendiriyor yani bu şekilde de. Bunlar kim alemde? Bir bakalım mı? Yumurtada. Bunlar da yumurtada, bunların yavrusu yerde. Buradakiler de burada, iki tane de burada var. Bunlar yumurta doğurmuş mu? Yok, daha doğurmamışlar. Bunlar çıkarmış mı? Yok, daha çıkarmamış. Dur, sakin ol. Çizdiğimi de var, adamın kolunu tam çiziyorlar. Bunlarda herhangi bir değişiklik yoktur. Zaten daha geçen gün en son videoda sizlere gösterdik bunları. Bir son olarak da şuna bir bakalım. Bunlar da ufaktan büyümeye başlıyor. Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Buranın durumuna göre ayarlayacağız. İnşallah güzel güzel biraz daha yavru alırız. İnşallah şu İstanbulluların yavrularını uçurmak nasip olur. Diğerlerini uçurmak nasip olur. İnşallah şu diz gibi kuşlardan, göl alacalardan, çakmaklı alacalardan biraz daha çoğaltırız kuşumuzda şunun tarzında. Çünkü o tarz kuşlara da biraz daha ihtiyacımız var. Ona göre inşallah güzel bir şekilde ayarlarız yani.
Tekrardan selamun aleyküm. Gece bunların hepsine baktık. Şunları güzelce bir seyrettik. Çütlerimize baktık. Şimdi ise üst dama çıkalım. Küçük yavrularımızı bırakalım. Onları da bir gezdirelim damla. Bunları bırakmayacağız. Bunları bırakacağız. Dünler bunları bıraktık. Bizi var ya perişan ettiler. Şöyle bir şey oldu. Normalde günlük bırakıyorum ya. Bu sefer dedim ki bir saat falan kaldı. Normalde iki üç saat kalıyorlardı. Bir saat kaldılar. Dedim ki yemini vereyim kapatayım, bir daha çıkmayın yukarıya. Yemini verdim, bir kısım yedi. Bir kısım tekrardan yuvadan kaçtı. Kapatamadık arkadaşlar. Ta akşam saat ondu geldik. Hepsi yuvaya girmişti, o zaman kapatabildik. Yani aç kalmazlarsa kapatamıyoruz. Şimdi bunları bırakacağız. Bir dakika. Bunlar da bir gelsin. Bunlar da direkt uçuyorlar. Bak. Heh. Aa dur dur, şu güller de kalktı. Gel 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 gel. Şu gülün biri burada. iki üç tane tekrardan kalktı. Geçen dedik ki iki üç tane ayırak şu yuvaya koyak. Daha sonra dedim boş ver, iyicene pişsinler. Buradan da iyicene uçsunlar, iyicene alışsınlar. Öyle çıkartırız. Şimdi diğer kuşlar sürükleyip götürüyorlar ya. Ha kuyruğu beyaz uçmuş. Bak gidiyor. Bak şu kuşlara takılı kuyruğu beyaz. Geliyor bak. Nereye gitti? Bir dakika. Kuyruğu beyaz nereye gitti lan? Çakmakla burada. Aa üstte çıkmış bayağı bir. Bak geliyor. Aa bak şurada. Bak burada. Geldi. Bu da bu şekilde alışıyor. Kaybetmezsek şu an bu en küçük yavruları e, sağa sola çok dolanmaya başlıyorlar ya. Bir de dam üzerinden geziyorlar. Bazıları damlara falan da konuyorlar. Allah'tan kuşçulara konmuyorlar. Yani konum tutulmazlarsa aksi bir durum olmaz yani. Ama bunlar da hiç yerine durmuyor baksanıza. Heh. Neyse oynasınlar.
Kişbiri açmadık. Diğer kişbiri açmadık. Diğer güzelceyi açmadık. Sanfuru açmadık. Sağ kanadını. Çünkü bunlar durmuyor abi. <laughs> Nasıl açayım ben? Bunları alıştırırsak iyi olacak ya. Zaten şu dört beşte ekip var ya. Hiç geldikleri yok. Bugün biraz açlar. Dün yemeği erken çektim önlerinde. Çünkü kapatım, kapatmakta çok zorlanmaya başladım. Mor nasıl oldun lan? Dünler bu morumuz arkadaşlar. Akşam bir geldim. Kursak nasıl? Bu küçük morlardan. Suyla dolmuş, yani suya düşmüş. Ee, yürüyecek hali yoktu. Bir de şu ateş düşürücü hap vardı ya. Suya düşenler için. Onu verdim. Nasıl olmuş? Bakalım bir kımıldasa görürdük. Şşt. Oynasana lan. Heh. Yok yok, şimdi gayet daha iyi. Şu hap vardı size geçen gün göstermiştim. Ateşe falan düşen turuncu hap. Ondan verdik, kesmiş hemen. Bak şey de kalktı bak. Döşü yavru falan var ya bak, o da kalktı. O da buradan şey. Aa, dur. Sakın sakın kon kon. İnşallah konar arkadaşlar. Hiç bilmiyor. Kon. Kondu mu? Kondu herhalde. Teki kalktı, teki yerde kaldı. Bu çatıda ne var bilmiyorum. Hepsi bu sefer çatıya çıktı bak. Yerde ne kaldı? İki tane, dört tane çitili kaldı. Bir de iki tane küçük kaldı. Ama bunlar hepsi yukarıya niye kalktı lan? Dur bunları indirelim ya.
Aa, hepsi yukarıya kalkmış. Gel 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 gel. Gel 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 gel. İyi, biraz dolaşsınlar bari. Biz de o sıra şunun diğerlerinin hepsinin yemlerini falan verelim. Bunların yemlerini verdik. Hepsi tamam. Ee, karanfilin ilacını verdik. Buradaki kuşlarımızı güzelce bir yemledik. Şu an bunların keyifleri de yerinde. Dün akşam güzelce de bir gezdirdik. Şimdi üste çıkalım. Yavrulara da arkadaşlar. Şimdi iki tarafa da ilaç verdik. Şu tarafa şu an ilaçlı su verdim. Bak burada. Bu tarafa ise hem yemledik hem de ilaçlı suyunu verdik. Bunları bırakmayacağımızı söyledim zaten size. Şimdi burada maşallah iki tane döşü güllü yavrumuz şu an sekede geziyor. Bu şekilde. Alışsınlar ufaktan. Bunları artık her gün bıraksak iyi olacak. Şu ufak bir kırgınlıklarından çok az kaldı. Onları da atlatırlarsa inşallah ondan sonra bir şey olmayacak. Bu tarafa bir bakalım. Tüy zamanı başladı ya, artık tam günlük temizlemek lazım. Yuvayı bugün yarın iyice bir temizlememiz lazım. Ve temizlikten sonra hem ilaçlayıp hem iyice bir yıkamamız lazım. Çünkü toz toprak yavruları öldürür yani. Bunlara yemi yere atıyorum arkadaşlar. Sade buğday veriyorum. Şu alan tertemiz. Tam şu ortaya biraz döküyoruz. Vallahi biraz da doğal davrandım, bir şey olmuyor. Bura vallahi doğal davranıyorum. O yüzden elhamdülillah şu an hiçbir sıkıntı yok bunlarda. Bakalım. Geçen şu göğümüz tırladı. Bak taktığına dolan. Şu karşı damlaya düştü. Ondan sonra tekrardan geldi. Şu an kanat uzamış. Bu halde değildi yani. Daha küçük de kanat. Şimdi bunların şunlar alışacak. Böyle ufaktan alışıyor zaten. Ee, onun dışında alışacak diğer dört tane var. Onları da alıştırdım mı İnşallah bir şey olmaz. Şimdi bunların yemlerini bir verelim. Bunlara da sade buğday veriyoruz zaten. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bunları da kapatacağız. Sağda sert buğday veriyoruz bunlara. Aşağıdaki kütle yemi biraz daha karışık. Küşne falan var. Tam kesmedim onları. Bak bak. Ben biraz yemi erken aldım önlerinden. Bak tam buraya geliyor artık şimdi. Bu şekilde geçen geçen sefer yavrulara bu sistemi yaptım. Vallahi bir şey olmadı. Şimdi bunlara da bu sistemi yapmaya başladım dünden beri. En iyisi bu. Bir dakika dur.
Var ya, yem önde olduklarında var ya yemiyorlar arkadaşlar. Yemi çektiğinde bak şu an güzel bir şekilde kendilerini doyururlar. Bak şu an hepsi. Şuradaki yemin şeyindeler. Heh. İnin şu an hepsi güzelce bir yemini yesin. Ondan sonra suyunu çekerse hiçbir sorun kalmaz. Şu dişi de girsin de bu dişiyi de kapatalım ya. Kaç gündür var bu kuş dışarıda bak. Daha da panik yaşıyor bak. Bir yeme dalsın. O şekilde gidelim. Yavruya bak burada tamam. Dişi bende artık. <laughs> Bu dişi bir yuva yapacak bir yavrunun içinde kalmasın. Şimdi buradaki işimizi de hallettik. Bunlar da güzelce bir yemlerini yesinler. Heh, aa bak böyle yesinler ya. Böyle yerlerse var ya hiçbir şey olmaz bunlar Allah'ın izniyle. Bu sistem on numara abi. Bir de arkadaşlar üç gündür ben şu suyu veriyorum. Şu dediğim e, şimdi aşağı in bizzatını göstereyim. E, o ilacı veriyorum. Şu şekilde salmonellalık varsa zaten ateşten salmonellaya dönüyor. Onu önleyici arkadaşlar. E, direkt tam düşmeden zaten bisiklet aşılı ya, korusun diye yani. Bu şekilde veriyoruz. Dişi neyse burada kalsın. Yok ya da öbür tarafa geçin, öbür tarafta yemin yesin ya, burada yemesin. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Gece gece kuşlarımızı gösterdik. Diğer günden devam ettik. Göstermeye devam ettik. Bahsettiğim ilaç bu. Bak bu ilaç üzerinde zaten yazıyor arkadaşlar bak. Salmonella her neyse diğerleri. Tam okuyamadık, biraz Türkçemiz var. <laughs> Ee, bu ilacı vermemden sebep arkadaşlar kuşlar sıcakta salmonella'ya çok iyi düşüyor. Bunu tüm kuşçu arkadaşlarımız iyi biliyor. Ee, biraz da alt temelden gelmemesi için onu önlemek amaçlı kullanıyorum. Kimseden bu fikri almadım. Kendi düşüncem, kendim şeyim. Ee, geçen sefer de bunu kullanmıştım. Kuşlarda ishallik falan vardı diğer kesmişti. Tekrardan buna devam edelim dedik. Maşallah yukarıdaki yavruları siz gördünüz zaten. Bu şekilde yem yerlerse Allah'tan bir şey olmaz arkadaşlar. Havalar tabii ki ısınmaya başladı. Sürekli takip etmek gerekiyor. Bugün bakıyorsun çok iyi, yarın ne olduğunu hiç bilmiyorsun bileme. O yüzden ee, bu sıcağı bu şekilde atlatırsak kışın Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz onlara. Ee, bu videomuzun da burada bu şekilde sonuna geldik. Hadi hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi seviyorsanız eğer kanalımıza abone olarak bir de beğeni atarak e, yardım etmeniz bizim için yeterli. Hadi hoşça kalın.